Günaydın çocuklar. Bugünkü konumuz zamanı ölçme. Öğrendiklerimizi hatırlayıp daha sonrasında sorularımızı çözeceğiz. İlk başta yelkovan, akrep neydi onlara bir bakalım. Saat üzerine baktığımız zaman çocuklar akrep kısa olan çizgimizdi, yelkovan ise uzun çizgimizdi. Yelkovan bize neyi gösteriyordu? Dakikayı, akrep ise bize saati gösteriyordu. Şimdi bilgilerimizi okuyalım. Zaman neyle ölçülüyormuş? Saatle ölçülüyormuş. Kısaca ne diyoruz? SA şeklinde yazıp yani SA diye ifade ediyoruz. Saat üzerinde 1'den 12'ye kadar sayılar vardır. Yani 1'den 12'ye kadar sayılar var. Her sayı arası 5 parçadır. Yani şu 1 ile 2'nin arası 5 parça. Aynı zamanda 5 dakika diye adlandırıyorduk. Eş parçaların arasındaki süre 1 dakikadır. Saat üzerinde 60 eş parça varsa 1 saat 60 dakikadır. Bunu zaten aslında biliyoruz. Gene de hatırlamak adına size okuyorum. Saat üzerinde kısa gösterge akreptir. Ağır hareket eder, yani yavaş hareket ediyor ve akrep neyi gösteriyordu bize? Saati gösteriyordu. Hangi sayının üzerindeyse akrep o saat odur. Saat üzerindeki uzun gösterge ise biz yelkovan diyorduk. Hızlı hareket ediyordu ve saatin bize nesini gösteriyordu? Dakikasını gösteriyordu. Dijital saat. Zamanı rakamlarla gösterildiği akrep ve yelkovanın olmadığı saatlerdir. Öğleden önce 1.30 ve öğleden sonra 1.30 şeklinde ifade ediyoruz. Bunda da yaparken çocuklar ne yapıyorduk? Şimdi saate bir geri dönelim. Hatta şurayı ben bir temizleyeyim. Dijital saatlerde biz ifade ederken ne yapıyorduk? Birden başlıyoruz. Burası bizim zaten öğleden önceki saatimizde. 12'ye geldik. Bir sonraki saati, yani tam bir tur yaptı. Öğle saati, yani öğlen 12'ye geldik. Geldikten sonra şurada 1 var ya, 12 artı 1 yaparız. Söylerken, öğleden sonra söylerken 13.00 diye ifade ederiz. 12'nin üstüne 2 sayısını ekleriz. 14.00 söyleriz. 3 ekleriz. 15.00.
Diye ifade ederiz. 12'nin üstüne 4'ü ekledik. 16, 0, 0, 5'i ekledik. 17, 0, 0, 12'nin üstüne 6'yı ekledik. 18, 0, 0, 12'nin üstüne 7'yi ekledik. Şuraya yazayım. 19, 0, 0, 8 ekledik. 20, 0, 0, 9 ekledik. 21, 0, 0, 10 ekledik. Ne yaptı? 20, şöyle, şurayı temizleyeyim hemen. 22, 0, 0, 11 ekledik. 23, 0, 0 olur. Bu döngüyü bitirdikten sonra tam 12'ye geldiğimiz zaman ise yeni bir gün başlıyor. Gece yarısı olduğu için de ne yapıyorduk biz? 0, 0 diye ifade ediyorduk. Daha sonrasında tekrardan 0, 0'ın üstüne 1 ekliyoruz. 0, 1, 0, 2 bu şekilde devam ediyorduk dijital saatlerde. Şimdi tam saatlere bakalım. Tam saatlerde ne diyor? Saat kaçı gösteriyor? Şimdi akrep bize saati gösteriyordu. Akrep çizgisi neredeyse hangi sayıyı gösteriyorsa o sayı bize saati gösteriyor. 5'in üzerinde olduğu için saat 5, 10'un üzerinde akrep olduğu için saatimiz 10. Tam saatlerde akrep sayıyı gösterir. Yelkovan her zaman 12'yi gösterir. Bu tam saatlerde. Yarım saatlerde ise çocuklar yelkovanımız her zaman bizim 6 sayısını göstermek zorunda. Akrebimiz hangi sayıyı gösteriyorsa ilk başta onu yazıyoruz. Yani burada 04'ü yazmış. Yelkovanımız bizim 6'yı gösterdiği için 30 dakikayı göstermiş oluyor. Ona da söylerken 4.30 veya burada olduğu gibi 9.30 şeklinde ifade ediyorduk. Biraz kaydırayım. Yarım saatlerde akrep iki sayı arasındadır. Yelkovan her zaman neyi gösteriyordu? 6'yı gösteriyordu. Bir saatte iki yarım saat vardır. Yani iki tane şöyle yazayım. 30 30 dakika vardır. Aslında söylemek istediği şey bu. Çeyrek saate geçiyoruz. Çeyrek saatlerde ise çocuklar bizim yelkovanımız ya 3'ü gösterir, yani 15. Bunu ifade ederken çeyrek geçiyor diye ifade ediyoruz. Veya 45'i gösterir, yani 9'u gösterir. Bunda da bir sonraki sayıya 15 dakika olduğunu ifade ettiğimiz için işte söylerken ya 12.45 diye söyleriz ya da 1'e 15 dakika var, yani çeyrek var diye ifade ediyoruz. Çeyrek saatlerde akrep sayıyı gösterirken yelkovan 3'ü ve 9'u gösterir. Bir saatte 4 çeyrek saat vardır. Yani 4 tane 15 dakika vardır. Aslında bize söylemek istediği şey bu çocuklar. Geçtik arka sayfaya. Saat okurken eğer bize öğleden önce veya öğleden sonra diye ifade ediyorsa biz okumayı ona göre yapıyoruz. Öğleden önce dediğimiz zaman sabah saati olduğu için 8 diye ifade ediyoruz. Ama aynı saat, burada saatte bir değişiklik yok. Yukarıdaki ifade bizim için önemli. Öğleden önce dediği için sabah 8 diyoruz. Öğleden sonra dediği için, yani akşam saatini gösteriyor bize, 20 diye ifade ediyoruz. Şimdi akrebin saat yüzeyindeki iki defa dolanması ile geçen zaman 24 saattir. İlk 12 saat 1'den başlayıp 12'ye kadar aynı şekilde okunuyor. Bu öğleden önceki. Diğer 12 saat ise 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24 diye okunur. Bunlar da öğleden sonraki saatlerdi. Evet. Geçtik bilgilerimize. Gün saat. Bir gün bizim 24 saatti. Bir gece ve gündüzden oluşuyordu. Gün hafta, bir hafta 7 gündü. Günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Cumartesi ve pazar bizim hafta sonuydu. Diğer kalan günler ise hafta içiydi. Gün ay, bir ay 30 gündür. 12 ay vardır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Ocak'tan başlar ve Aralık'ta biter.
Gün yılda ise bir yıl 365 gün 6 saattir. Bir yıl 4 mevsimdir. Mevsimleri de biliyoruz. Ne diyorduk? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diyorduk. Şimdi hemen bakalım. Burada da mesela tablosunu vermiş. Bir yıl 4 mevsim, 12 ay ve 52 haftadır. İlkbahar, Mart, Nisan, Mayıs, yaz, Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbahar, Eylül, Ekim, Kasım, kış mevsimi ise Aralık, Ocak ve Şubat şeklinde devam ediyor. Şimdi çocuklar sorularımıza geçelim. Birinci sorudan başlayalım. Soru ne diyor? Hemen okuyalım. Aşağıdaki saatlerden hangisi 4.30'u göstermektedir? Akrebimiz bizim 4 ile 5 arasında olacak. Yelkovanımız ise neyi gösterecek? 6'yı gösterecekti. Hemen bakıyoruz hangisi? A şıkkı değil, B şıkkı, C şıkkı. C şıkkı da değil. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Öğleden sonra 2'yi gösteren saat gösterimi hangisidir? Öğleden sonra 2'yi dediği için 12'nin üstüne biz ne yapıyorduk? 2 sayı daha sayıyoruz. Bunun da cevabı 14'tü. Üçüncü soru. Bir aydaki hafta sayısına kaç eklersek bir deste sayısını buluruz? Bir ayda çocuklar, bir ayda 4 hafta var. Ne diyor bize? Kaç eklersek bir deste sayısına ulaşırız. Bir destemiz bizim kaçtı? 10'du. 10 eksi 4 yaparız. 6'yı buluruz. Yani cevabımız A şıkkı. Bir saat kaç yarım saattir? Şöyle düşünüyorduk. Burası bizim tam saatimizdi. 12'ye 6, 3, 9. Şu şekilde diyelim. Burası bizim tam saati gösteriyordu. Tam ortadan bölüyoruz. Burası bir yarım saat, burası da bir yarım saat. O zaman 2 yarım saat vardır. Beşinci soru. 2 saat artı 4 yarım saat yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? 4 yarım saat kaç saat yapıyor çocuklar? 2 saat yapıyor. O zaman 2 artı 2 kaç yapar? 4 saat. Yani cevabımız C şıkkı.
Altıncı soru. Yelkovan 6'nın üzerinde, akrep ise 8 ile 9 arasında olduğunda saat kaçtır? Şimdi ne yapalım çocuklar? Şöyle yapalım. Yakınlaştırayım. Hemen birlikte bunu çizelim. Şu şekilde benim bir saatim var. 12, 6, 3, 9, 1, 2, 5, 10 ve 11. Şimdi saatimizi çizdik. Tam ortasına koyduk. Ne diyor? Yelkovan 6'nın üzerinde. Yani uzun çizgim 6'yı gösterecek. Akrep ise 8 ile 9'un arasında. Akrebimiz de şu şekilde. O zaman hangi saati gösteriyor? Çocuklar saat 8.30'u göstermiş olur. Şöyle şuraya da işaretleyelim. Yedinci soru. Nisan, Haziran, Kasım ayları toplam kaç gündür? Şimdi çocuklar biz sayarken ne yapıyorduk? Yumruklarımızı alıyorduk. Hemen başlayalım. Ocak 31 gün. Şu çukur olan kısım bizim neydi? 30 gündü. Şubat, Mart, Nisan. Nisan'ımız bizim 30 gün. Nisan, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 30 gün. Haziran dedik. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım 30 gün. O zaman bunları üçünü toplarsak sonucum kaç olur? 30 artı 30, 60, 60 artı 30, 90 olur. O zaman C şıkkı. 8. soru. Aşağıda verilenlerden hangisi daha uzun bir zaman dilimini gösterir? Hafta çocuklar kaç gündü? 7 gün. Gün 24 saatti. Yıl 365 gün ve 6 saatti. O zaman hangisi daha uzun bir zaman dilimini gösterir? Tabii ki de yıl, yani C şıkkı. 8. soru. Bir yılın ay sayısı için aşağıdaki tanımlardan hangisini söyleriz?
Onluk, düzine, deste hangisini söyleriz bir yılın ay sayısı için? Hemen düşünelim, ne olacak çocuklar? Şimdi bir yılımız bizim kaç aydı? 12 değil miydi? 12 idi. Peki 12'yi hangi ifadeyle söyleyebiliriz? Onluk olabilir mi? Onluk dediğim zaman 10, 20, 30 diye onlardan gidebiliriz. Bu olmaz. Düzine olabilir. Destemiz zaten 10 sayısını gösterir. O yüzden cevabımız B şıkkı. 10. soru. Yandaki saatin ifadesi aşağıdakilerden hangisi değildir? Sabah 2.30 olabilir mi? Hemen bakıyoruz. Sabah 2.30 diyebilmemiz için akrebin bizim 1 ile 2'nin arasında olması, pardon 2 ile 3'ün arasında olması gerekiyor ve yelkovanımızın da 6'nın üzerinde olması gerekir. Bu zaten aslında yanlış. Gene de öbürlerine bakalım. Gece 3.30 evet olabilir. Öğleden sonra 3.30 olabilir. O zaman hangisi değil? A şıkkı. Geçtik sonraki sorulara. Hemen yakınlaştıralım. Farklı renklerdeki çiçek yapraklarına bazı bilgiler yazılmıştır. Yapraklardaki noktalı yerlere sırasıyla hangi seçenektekiler yazılmalıdır? Bir yıl nokta nokta aydır. Bir yıl kaç aydı çocuklar? 12, şöyle yazayım. 12 aydı. Bir yıl kaç mevsim? 4 mevsim. Bir hafta kaç gün? 7 gün. Bir yıl kaç haftadır? 52 haftadır. 52 hafta. Bir ay kaç gündür? 30 gündür. O zaman cevabımız hangisi oluyor? Hemen bakıyoruz. B şıkkı 12, 4, 7, 52, 30. Evet, o zaman cevabımız B şıkkı. 12. soru. Ablam yurt dışındaki dil kursuna 2 Şubat'ta gidip 28 Şubat'ta dönüyor. Ceyhun'un ablasının kursu kaç gün sürmüştür? 2 ve 28 Şubat dahilmiş. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Bir düşünelim, ne yapabiliriz bunda? Çıkartma işlemi yapalım. 28'den 2'yi çıkarttık. Kaç kaldı? 26. Ama günler dahil olduğu için biz buraya artı 1 yaparız ve 27 gün olur. Veya şöyle yapalım. Hiç kafanız karışmasın. Şurayı sileyim. Hemen birlikte yazalım. 2 ve 28 Şubat dahildi değil mi? O zaman 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27, 28. Şimdi bu şekilde ise biz teker teker sayalım kaç günmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Evet, cevabımız o zaman bizim 27'ymiş, yani B şıkkı. Şöyle yakınlaştıralım. Ben buraya B şıkkı diye işaretledik. Dün günlerden çarşamba idi. Yarın hangi gün? Şimdi dün çarşamba, şöyle ben kısaltılmışını yazacağım. Dün çarşambaymış. Bugün o zaman günümüz hangisi olur? Perşembe olur. Perşembe. Ne diyor bize? Hangi günü soruyor? Yarın hangi gün diyor. Perşembeden sonraki gün hangisi olur? Cuma. O zaman bizim cevabımız C şıkkı. 14. soru. 31 Aralık Çarşamba günü yılbaşı tatiline gittik. 3 gece konakladık. Döndüğümüz gün aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi 31 Aralık gittik. Tamam. Bir sıkıntı yok. Birinde kaldık. 3 gece kaldık. Şöyle 31'inin gecesinde kaldık. Birinde kaldık. Kaç gece dedi? Birinin gecesinde de kaldık ve ikinin gecesinde de kaldık. O zaman döndüğümüz gün kaçı olmuş olur? Bunu soruyor bize. Şimdi birinci gece, ikinci gece, üçüncü gece orada kaldık. Üçüncü gün ise dönmeye başladık. Yani 3 Ocak.
O zaman hangi gün oluyor? A şıkkı 3 Ocak Cumartesi. 15. soru. Bir gün ile yarım gün toplam kaç saat? Bir günüm benim kaç saatti çocuklar? 24 saat. Yarım gün kaç saat olur? 12 saat. O zaman ne yaparım ben? 24 artı 12 yaparım. 36. O zaman benim bir gün ile yarım günün toplamı 36 saat. Yani C şıkkı olur. Evet. Bir gün 24 saattir. 2 yılda 25 ay vardır. 3 haftada 3 pazar günü vardır. Bir yıldaki ay sayısı bir düzinedir. Bir hafta 8 gündür. Yukarıda zaman ölçüleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Hemen birlikte bakıyoruz. Şimdi bir gün 24 saattir. Doğru mu? Evet doğru. 2 yılda 25 ay mı var? Bir yılımız bizim kaç aydı? 12 aydı. 2 yılda o zaman kaç ay olmuş oluyor? 24 ay. Ama burada 25 ay yazmış. O yüzden burası yanlış. 3 haftada 3 pazar günü vardır. Evet doğru. Bir yıldaki ay sayısı bir düzinedir. Bir düzine kaçtı çocuklar? 12 idi. O zaman doğru. Bir haftada 8 gün, bir hafta 8 gündür. Bir haftada kaç gün vardı? 7 gün vardı. Bu sebepten dolayı bu da yanlış. O zaman neyi soruyordu bize? Doğru olanları soruyordu. 1, 2, 3. 3 tane doğrumuz var. Evet, geçtik son soruya. 3 yılda kaç mevsim vardır? Şimdi bir yılda kaç mevsim var? Bir yılda 4 mevsim. 4 mevsim vardır. O zaman 3 yılda kaç mevsim olur? 3 çarpı 4 yaparız. Sonucumuz 12. O zaman cevabımız da B şıkkı. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Görüşürüz.